Dikkat etmemiz gerekiyor. Altı ve çok önemli. Çok önemli. Kim uyguluyor? Ayda bir kere eşimize hediye almayı unutmayalım.
Sen niye hepsini
<laughs> Acaba, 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 evet, evet. Niye?
Ben oynarım.
<laughs> Yakulu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tehaddu tehabbu. Hediye alın, ülfet bulursunuz. Ben orada camide görev yaptığım zaman yani Hacı abi yüzük istemiyorlar.
Gerisi bizi.
Bir çiçek, bir çiçek.
E, tamam öyle
Çiçek.
O, o saate kadar beklerler ki.
tamam.
Ben camide görev yaptığım zaman cami çiçekle dolu.
Bayağı gibi yetişir.
Her gittiğim zaman hanıma bir çiçek koparıyorum. Bedava olduğu için. Koparıp getiriyorum.
E sen? <laughs>
<laughs> Ya şimdi para mı koyacağız? Bedava çiçek var.
Şimdi
Ben bunu bir yerde söyledim. Bizim amcaoğlu. Hanımına çiçeği koparmış götürmüş. Bir şöyle bakmış. Ben yirmi seneden beri seninle evliyim. Bana çiçek getirmedin. Hangi mezarlıktan topladın? Beni arıyor. Hoca senin yüzünden kavga ettik. <laughs> Gerçekten Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam boşuna konuşmaz. Tehaddu tehabbu. Bir deneyin bakalım. Bir hediye alın. Veyahut da mesela yüzük imkanın varsa. Evet. Evet. Tabii ki biz de istiyoruz. Onların canı can, bizimki patlıcan mı? Yok, biz de istiyoruz. Evet. Evet. <clears throat>